Arkadaşlar merhaba. Teknosa'nın iki bin yirmi dörtte üçün bilançosuna bakacağız. Evvela burada her şey çeyreklik arkadaşlar. Bunu aklınıza e, alın. Ee, bir de bir önceki çeyrek enflasyon muhasebesi yaptığı için şirket bir yıl öncesinde de yapmadığı için bir yıl öncesiyle karşılaştırmak abes olacak. Ancak iki çeyrek, son iki çeyrek çeyreksel karşılaştırma yapacağız. Nakit döndürme süresinden başlayalım. Nakit döndürme süresi ilk kez pozitife geçmiş. Hep negatifmiş yani konsinye çalışıyormuş ama ilk kez pozitife dönmüş. Bu hoş bir şey değil. Net işletme sermayesinde şu an için sorun yok ama oluşmak üzere. Böyle giderse bir sonraki çeyrek oluşacak gibi. Net borç bir çeyrekte bir önceki çeyrek kasada bir milyar altı yüz seksen dokuz milyon fazlalık varmış. bir iki milyar yedi yüz otuz üç milyon harcamış ve şu anda nette bir milyar kırk üç milyon borca girmiş arkadaşlar. Net yabancı para pozisyonu kırk sekiz milyon yüz otuz beş bin artı da o da öz kaynaklarının bir nokta altmış dokuzuna geliyor. Dolayısıyla çok da önemsenecek bir rakam değil. Nakit akışları olumsuza evrilmiş. Ne demek bu? Ya malı satarsın, kasaya para girmez. Yani yaptığın kar kasaya girmez. O zaman ne deriz? Nakit akışları olumsuz deriz. Çünkü kasaya girmemiştir kar. Veyahut da fiktif bir kar elde edersin. Nedir? Yani o e, kağıt üzerinde değerlendirmeden yaptığın kar kasaya girmez. O nedenle nakit akışları olumsuz deriz arkadaşlar. Burada da olumsuzluk oluşmuş. Sebebini siz araştıracaksınız. Yatırım yapmış mı yapmamış mı diye bakıyoruz. Yok, yapmamış. Yani rutin dışına çıkan bir yatırım yok. Zaten standart işte bir dokuz nokta yirmi bir ortalama bir para harcaması yapıyormuş. Ama şu anda dört nokta sıfır dokuz yapmış. Dolayısıyla yatırım yaptığı söylenemez ama yine de siz araştırın bunu. Stoklarda değişen bir şey yok. Geldik esas zurnanın zırt dediği yere, faaliyetlere. Bir önceki çeyrek her yüz liralık öz kaynağıyla bin altı yüz yetmiş dört hasılat yaparken şu anda bu oran dört yüz doksan dörde gerilemiş. Gelelim FAVÖK'e. Bir önceki çeyrek yüzde yetmiş sekiz nokta yetmiş beş negatif FAVÖK elde ederken şu anda on iki nokta on üç pozitif. Gelelim net kâra. Bir önceki çeyrek yüzde on bir nokta altmış dört net kar üretirken şu anda üç nokta yirmi bir zarar üretmiş. Vergi otuz altı milyon da ertelenmiş vergisi var arkadaşlar. Onu da eklersek bu zarar daha da büyüyecek. Ee, doksan dört üç olursa aşağı yukarı yüzde beş altı gibi bir zarar meydana gelecek. Bunu unutmayın, aklınızda tutun. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümeye. Ee, Bir önceki çeyreğe göre, bir önceki çeyrekte yani bir önceki çeyreğe göre yüzde yüz yirmi büyürken şu anda üç nokta kırk üç oranında öz kaynaklar çeyrekte küçülmüş arkadaşlar. Büyümemiş. Şirket üç ayda küçülme sergilemiş. Zaten burada defter değerinden de belli. on dört yetmişten on dört on dokuza gerilemiş. Ta, fiyat hareketine bakalım. yirmi bir on iki iki bin yirmi birde beş lira doksan bir kuruşmuş. Oradan bu yana öz kaynaklar iki bin üç yüz yirmi yedi giderken fiyat ona ayak uyduramamış. beş yüz elli üç gitmiş. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. beş yılın en düşük F K'sı dört kırk altıymış. Şu anda yirmi bir kırk ikide en düşüğünün yaklaşık dört nokta seksen katı arkadaşlar şu andaki F K. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri iki otuz üçmüş. Şu anda iki yetmiş iki. O da en düşüğünün bir nokta on yedi kat yukarısında. Halka açıklık oranı kırk dokuz doksan sekiz ideal bir rakam. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de üç nokta doksan yedi olmuş. Yabancı paranın etkisi de zaten dedim ya, cüzi bir şekilde olmuş yani. Şimdi zirve fiyatımız elli beş seksenmiş. Oradan yüzde otuz nokta sekiz aşağıda. altı ay önce yani iki bin yirmi üçe dokuzda fiyatı otuz sekiz yirmiymiş. Oradan bir nokta sıfır beş yukarıda. altı aylık enflasyon yüzde otuz kabul edersek aslında kabataslak yüzde yirmi dokuz gibi yatırımcısına reel anlamda para kaybettirmiş diyelim. Çünkü enflasyonun altında kaldığı için arkadaşlar. Bir önceki çeyrek fiyatımız kırk altı elli sekizmiş. Oradan da yüzde on yedi nokta otuz iki aşağı düşmüş. on beşte enflasyonu koysak yüzde otuz iki yatırımcısına bir çeyrekte zarar ettirmiş diyebiliriz. Şu anda fiyatı otuz sekiz altmış. Bakalım bundan sonra nasıl bir performans gösterecek. Şimdi bir takım ölçüm yapacağız. Ölçümüzün birisi defter değerimiz, yani on dört on dokuz yüzde yüz on bir büyüme ile ne kadar sürede fiyata yani otuz sekiz altmış olur. O da bir nokta üç yıl on altı ay. Ben ne diyorum? dört aylık fazla köpük var burada. Bir yılı geçmeyecek diyorum, on iki ayı. Bu, ben buna hava parası diyorum. Yani bu doğmamış çocuğa don biçmek. Yani niye biz durup dururken şirketin geleceğini satın alalım ki? Değil mi? Ne derdimiz var? Burada fazlalık var arkadaşlar. İkinci bir ölçümüze gelirsek, şirketin getirisiyle alternatif getiriyi ölçeceğiz ve şirkete bir değer biçeceğiz. Şirketimizin öz kaynakları, yani birim başına düşen öz kaynağı, yani defter değeri on dört on dokuz. Onu mevcut büyümüyle çoğaltırsak, yüzde yüz on bir oranında çoğaltırsak, bir yıl sonra bu şirketin orta olarak öz kaynaklardan dolayı kazancımız on beş lira yetmiş beş kuruş olacak.
Peki bu on beş lira yetmiş beş kuruşu kazanmak için bir şirkete ne veriyoruz? otuz sekiz lira altmış kuruş. Bunu şirkete değilse faize koysak kazancımız ne olacak? yirmi iki lira otuz dokuz kuruş olacak. Yine bunu şirkete değil de herhangi bir duran varlık alırsak un, yağ, şeker, tuz kazancımız da olacakmış? yirmi iki lira yetmiş yedi kuruş. Ve alternatif geliri hala şirketin getirisinin bir nokta kırk beş katı yukarısında. E biz bunu defaatle söyledik. Bak burada söylemişiz. altı ay yerinde saymış. Buraya gelmiş söylemişiz. Geriye gelmiş. Bakın değil mi? Neredeyse altı aydaki, altı ay önceki fiyata gelmiş. Ya ısrar etmenin anlamı yok arkadaşlar. Değer yatırımcısı bunu almaz almaz. Bunu ancak hokkabazlar alır ya da işte traderler traderler. Bir değer yatırımcısı bunu almaz. Bile bile lades olur mu ya? Bir yerde on beş lira kazanç var, bir yerde yirmi iki lira var ya. Bile bile lades olur mu yani? Olmaz değil mi? Ama hani işte bu bilanço geçmişi gösterir ya, gelecekte her şey daha güzel olacak falan diyorsun. Elbette bunu hesapladıysan yüzde yüz altmış nokta beş oranında büyüyeceğini kabul ediyorsan değiştirelim. Bak büyümemiz eğer böyle olacaksa, sen böyle bir hesap yaptıysan işte gördüğünüz gibi olması gereken fiyat otuz sekiz altmış olur ki anasının ak sütü gibi helaldir. Böyle düşünüyorsan doğru yoldasın. Böyle hesapladıysan doğru yoldasın. Bize bakma sen. Ama bilançoda böyle bir şey var mı? Böyle bir büyüme yok değil mi? Her şey iyiye gitmiyor. Kötüye gidiyor arkadaşlar. Kötüye. Yani bütün bilançoda kötüye gidiyor. Bunun sebebini zaten belli. Faizlerin aşırı derecede yüksek olmasından kaynaklanıyor. Aşırı derecede faiz yüksek olursa şirketler ne yapıyor? Finansman maliyetleri artıyor. E, para kazanamıyorlar. Enflasyon yüksek, faiz yüksek. Şirketler para kazanamıyor. Doğruya doğru bu işte. Mesela bu. Hani daha önce enflasyon yüksekti, faizler düşüktü. Ne yapsan zaten kendiliğinden otomatik gidiyordu ama şimdi öyle değil. Hem enflasyon yüksek hem faiz yüksek. Mesele burada arkadaşlar. Şimdi ikinci bir denge noktamız defter değeri fiyat büyüme arasındaki ilişkinin kopuk olmasından kaynaklanan ikinci bir denge noktamız da fiyatın yirmi altı altmış dokuza gerilemesi. Bakın fiyat burada olsaydı ne olacaktı? Şirketin getirisiyle o parayı enflasyona yatırdığı eşit getiriye kavuşacaktı. O zaman dengede olacaktı. İster paranı git yağa şeker tuza yatır, ister şirkete aynı parayı kazanırdın. O zaman ne diyoruz? Bunun değeri yirmi altı altmış dokuz diyoruz. Neye göre? Faiz ve enflasyona göre. Değer o. Yoksa biz şirkete haddimiz mi değer biçmek? <laughs> Yani e, bunlarla oranladığımız zaman bu çıkıyor arkadaşlar. Sizin alternatif yatırım aracıyla oranladığınızda çıkan rakama biz değer diyoruz. Peki yarın açılışta bu yukarı giderse ne diyeceksin? Vallahi hiçbir şey demeyeceğim. Fiyat beni ilgilendirmiyor arkadaşlar. Fiyat tekrar otuz sekizden elli sekize gider. altmış sekize gider, yüz sekize gider. Hiç umurumda değil.
Fiyat alıp satmıyorum. Yani yetenekli de değilim. Fiyatın nereye gideceğiyle ilgili hiçbir alakam yok. Ben etmez derim, gitmez de demem. Gidebilir fiyat beş yüze gider, bine gider, beş bine gider, on bine gider. Ne şirketler nerelere gidiyor değil mi? Bunu benim bilmem mümkün değil. Bilsem kendim alıp satarım zaten. Öyle bir kain olsam dünyanın en zengin adamı ben olurdum. Dolayısıyla böyle bir yeteneğim yok. Ancak ne yeteneğim var? Ben fiyat alıp satmam ama değer alır satarım. Değer, değer. Değer oluşturan şeyi meydana getiren şey neydi? Şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif yatırım araçlarıyla olan korelasyonu sonucu çıkan matematiksel değere biz ne diyoruz? Değer diyoruz. O da yirmi altı altmış dokuz. Buraya gelir gelmez bilmiyorum. Beni de hiç ilgilendirmiyor dediğim gibi. Hiç ilgilendirmiyor. Ama bunun değeri budur. Neye göre? Faiz ve enflasyona kıyasladığımızda çıkan değer budur. Bundan sonra alırsın, satarsın, tutarsın. Kar senin, zarar senin. Ben olmamış diyorum. Bu değerden de alır mısın? Bu değerden de almam. Bunu da ısrarla söylüyorum. İskonto, iskontosuz hiçbir şey almam. Burada Borsa İstanbul'da birçok hisse var. Değerinin altında işlem gören. Evet şu anda var mı? Var. Var. Değerinin altında işlem gören birçok şirket var. E niye almıyorsun? Ya acelesi mi var? Acelesi yok. Ben bugün almam, yarın alırım yani. Acelesi yok. Ben, herkesin bildiği bir şey var. Sonuç itibariyle bu olmamış diyorum. Ben ısrarla olmamış derken e, siz burada kaldığınız müddetçe zarar etmeye devam edeceksiniz. Ya da gitse bile işte şu andaki gibi ne olmuş? altı ayda yüzde bir nokta sıfır beş gitmiş. Zaten zarar etmişsin. Paran erimiş yani. Israr edersen erimeye devam edecek. Çünkü bu alternatif getiriyi yenememiş. Git kardeşim git yağını şekerini tuzunu al keyfine bak ya. Bu şirketi alacağına, bu performansıyla alacağına. Öyle söyleyeyim. Ama performans değişir. Bizim de söylemlerimiz değişir. Ama şu anda alternatif getirinin altında kalmış diyorum. Ve son noktayı koyuyorum.